Öyle izleyin. Öfkelenmeyin. Ben de öfkelenmemeye gayret edeceğim. Öfkelenilmeyecek gibi değil görüntüler. Haksızlığa isyan edenler, özellikle sözüm size. Hatırlatmak istiyorum. Bu ülkede 13 yaşında bir çocuk babası bankadan para çekerken maskesi, babasının maskesi çenesinde diye polis tarafından uyarıldı. Babana söyle 900 lira da fazladan para çeksin dediler. Ceza kestiler. Hatırlayın lütfen, bu ülkede 30 bine yakın vatandaşımızı yitirdik ve koronavirüsten hayatını kaybettiği söylenenlerin cenazesine sınırlı katılıma izin verildi. Hatırlayın lütfen mahallenizde dükkanını kapatmak durumunda kalmış esnafı. Hatırlayın lütfen metrodan çıktıktan sonra maskesi çenesinde 1-2 dakika nefes almaya çalışan yeşil saçlı kadına yanında yöresinde maskesiz insanlar gezerken kameraların önünde nasıl ceza kesildiğini. Hatırlayın lütfen bu ülkede son bir yılda hayatını kaybetmiş olan sağlıkçıları, 400'e yakın sağlıkçıyı. Biz bu görüntüleri hak etmiyoruz. Bu ülkede iki sınıf insan mı var? Biri AKP üyesi, kongreye gidenler, biri de diğerleri mi? Birine yasalar işlerken, cezalar kesilirken diğerine kesilmiyor mu? Kesilmeyecek mi Sağlık Bakanı? Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter'da farkında mısınız? Trending topic olmuşsunuz, birinci sıradasınız. Nerede Fahrettin Koca diye soruyorlar. Fahrettin Koca tweet attı 15 dakika önce. AKP'ye yeniden genel başkan seçilen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tebrik etti sadece. Peki nerede mesafe, nerede maske? Bu gece yine bizi uyarabilecek misiniz maske ve mesafe diye? Türkiye'nin 81 ilinden otobüsler kaldırıldı. Binlerce kişi Ankara'ya yığıldı. Ankaralılara geçmiş olsun. Türkiye'nin farklı yerlerinden vakaların en çok görüldüğü iller de dahil olmak üzere, örneğin Samsun, örneğin Konya, bu illerde dahil olmak üzere Ankara'ya binlerce kişi otobüsle getirildi. Hanımefendi, şehirler arası geziye çıkmışsınız, neşenizi anlıyorum, çok keyiflisiniz ve fonda da ak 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 diye şarkınız çalıyor. Kongreye gidiyorsunuz, ceza kesilmeyeceğinden eminsiniz size. Ama şehirler arası otobüsleri durdurup jandarma yeri gelsin denetim yapıp otobüste yan yana yolculara maskeleri de olmasına rağmen ceza kesmedi mi? Minibüsçü esnaf, siz niye arabaya fazla müşteri aldınız diye ceza ödediniz? Lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Bu ülkede iki ayrı sınıf mı var? Biri AKP'ye üye olanlar, kongreye gidenler, biri de diğerleri mi? Bizler mi? Bizlerin günahı kabahati neydi? Binlerce kişiyi tribünlere topladınız. Ankara'nın eski Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek tweet attı. Kimse endişe etmesin, bizi de eleştirmeyin. Bütün delegelere sarayda koronavirüs testi yapıldı diye. Testin sonucu bir gün içinde netleşiyor muymuş? Mutasyona uğramış virüs testte tam sonuç veriyor muymuş, gösteriyor muymuş? Üstelik delegelerden söz ediyorsunuz. Delegeleri salonun ortasına oturttunuz. Peki ya tribünler?
Delegeler ortada. Tribündekiler, maskeliler, maskesizler, binlerce kişi. Cumhurbaşkanı Erdoğan onları selamladı salona girmeden önce ve dedi ki kar yağıyor. Karın bütün mikropları örttüğü bu güzel ortamda sabah Ankara'ya kar serpiştiriyordu. Bilim dünyası diyor ki bu kar, bu virüs, koronavirüs karla falan soğukla ortadan kalkmıyor. Bilakis soğukta daha da çok bulaşıyor. Hava sıcak olunca bulaşma oranı düşüyor. Mikrobun örtüldüğü falan yok orta yerde. Öfkemi bağışlayın lütfen. Sizin adınıza, öfkenize tercüman olmaya çalışıyorum. Öfkenizi akla çevirelim. Bu insanlara hani diyelim ki otobüslere dolduruldu ve partiye gönül vermişler ve baş koymuşlar bu yola. Burada diyorlar ki ölmek var dönmek yok. İyi de siz canınızdan vazgeçtiyseniz başkalarını hasta edeceğinizin farkında değil misiniz? Ankara'da yakınları olanlar, Ankara'dan bizi izleyenler söyleyin, sesinizi yükseltin lütfen. Annem babam var 70 yaş üstü, Ankara'da yaşıyorlar. Bu kongre dağıldıktan sonra Ankara'daki risk durumu nasıl oldu Sağlık Bakanı? Fahrettin Koca, maske ve mesafe demeye devam mı edeceksiniz bize? Bizi uyarmaya devam mı edeceksiniz? Gözümüzün içine baka baka bu gösteriyi düzenlediniz. Kusura bakmasın kimse. Bu gözdağı vermek için, muhalefete yıkılmadık, ayaktayız, sapsağlamız, sapasağlamız demek için yapılmış bir törendi kongre. Sonucu da belliydi. Heyecanı mı vardı? Evet, listeye girme yarışında olanlar için bir heyecanı vardı belki. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçerli tüm oyları aldı, yeniden genel başkan seçildi. Manifesto açıklayacağını söylemişti. 2053 manifestosu. Konuşmasına birazdan bakarız. Zaten bütün gün televizyonlarda gösterildi. Vatandaştan biraz daha konforundan feragat ve fedakarlık istedi. Bir de evlenmemiş olanları uyardı. 30 yaşının üstüne gelmiş ve hala evlenmemiş olanlara uyarı vardı. Manifesto bu muydu gerçekten? Peki bu riski doğurduğunuza değdi mi? Yani bu görüntüler, bu lebalep görüntüler neden gözümüze sokuldu? Bunu soruyoruz. Bunu söyleyince öfkeli bu sunucu canım diyorlar. Öfkem halkım adına, haksızlığa, adaletsizliğe isyan eden halkım adına. Adalet ve Kalkınma Partisi bu görüntülerle bir adaletsizlik yarattı. Halkın bir kısmına ceza, bir kısmına her şey serbest. Haberi izleyelim, konuşalım önümüzdeki dakikalar boyunca.